Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Ee, kamera ekipmanımda bir sıkıntı vardı. Yani e, kameranın pilleri şişmiş zamanla. Hani bozulmuş, şarj e, çok çabuk bitiyordu arkadaşlar. Ee, onun için hani hepinizden özür dilerim. Ee, gecikmeli videolardan dolayı arkadaşlar. Bundan sonra aktif olarak inşallah tekrar gene yanınızdayım arkadaşlar. Ee, yine bir İstanbul seferi arkadaşlar. Yine sarı kızımızla, Dalimizle beraber sıfır araç teslimatı yapacağız arkadaşlar. Aracımız Audi A yedi. Araba sıfır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. V I P taşımacılıkta sınırı yok abi. dört bin T D Quattro A yedi. Aracımız sıfır abi. Ay yavrum be. Şimdi bu arabayla ne yola gidilir değil mi? S-Line paket arkadaşlar. Arkadaşlar Ankara'dan çıktım. Müşteri sabah arabasının ineceğini söyledi. Havaalanından ee, abimize teslim edeceklermiş aracı. Akşam gece yola çıktık on iki gibi. Sabah inşallah sekiz dokuz gibi Ankara'ya indireceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz aracını Allah'ın izniyle. Ee, tabii ki hani bizi tercih ediyorlar. Allah razı olsun hepsinden de. Hani e, V I P taşımacılık yapıyoruz devamlı. E, sıfır araç teslimatı bayağı bir bu sene sıfır araç teslimatı yaptım. E, can kurtarana kadar geldik. İşte dedik hava soğuk, bu can kurtaran zaten ayrı bir memleket abi. Havayı görüyorsunuz buz gibi hala. Burası ayrı bir memleket. Yanında kim var? Vedat'cığım var. Vedat da içeride oturuyor. <laughs> Bir çay molası, bir sigara molası arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Sabahın ilk ışıklarında da aracımızı teslim etmiş olacağız arkadaşlar. Akşam dedim burada vlog pay şey yapayım. E, yolda giderken çekerim bir müddet. Ondan sonra e, yarın çekerim. Artık dönüşte çekeriz arkadaşlar. Yarın akşamdan tekrar artık Ankara'ya döneceğiz. Vedat'cığım ne yapıyorsun? Dostlar. <laughs>
İstanbul'a devam.
Vedat'cığım da sağ olsun.
Araç teslimatı.
He, bana eşlik ediyor. Yakın oto kurtarma Vedat kardeşim. Sadullah abimiz yarın e, o da başka bir sıfır araç teslimatına gidiyor. Sağ olsun Vedat kardeşim de bana destek oluyor arkadaşlar. Beraber muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz arkadaşlar. Yola devam ediyoruz. Gidelim Vedat'cığım.
Gidelim abi.
Hadi dostlar, görüşmek üzere.
Dostlar. Evet dostlar, sabahın herkese günaydınlar. Ee, şöyle bir göstereyim etrafı size arkadaşlar. Karşıyı görüyor musunuz? Orman, yemyeşil her taraf artık. Artık yaz geliyor arkadaşlar. Ama gece Bolu harbiden çok soğuktu arkadaşlar. Ee, Abant'tan çıkışı eski yola vermişler arkadaşlar. Ee, köprü çalışması varmış otobanda, tünel çalışması. Abant'tan çıktık abi, Bolu Dağı'nı indik. Bolu Dağı'ndan Kaynaşlı'dan tekrar otobana bağlandık ama e, eski yolu kullanmayalı yıllar oldu arkadaşlar. Artık böyle insanın kafasında hani anımsamadığı için unutuyor. Hep iniş hep iniş böyle virajlı yollar falan. İnsan böyle bazen hani karıştırıyor yani, anladınız mı? Hani böyle e, hani hızlı iniyorsun. Hızlı indiğin zaman da lan şurada viraj var, şurada dik hızlı falan, öyle o şekilde gidiyorsun yani. İnsan biraz şey yapıyor. Neyse orayı falan geçtik arkadaşlar. Sakarya'ya doğru geldik. Sakarya'da uyku bastırınca tabii ki en önemli konu. Uyku gelince abi kenara çekeceksin, yatacaksın abi. Ondan sonra sabah kalktık abi. Şöyle dinlenme tesisinde bir çorbamızı içtik. Peşine de Vedat'cığım çay getirdi şimdi. Çayımızı da içeceğiz. Ondan sonra kardeşim, yani ondan sonra Allah'ın izniyle inşallah yolculuğumuz İstanbul'a devam edecek. Vedat kardeşim çayımızı getirdi. Vedat'cığım kardeşim günaydın.
Günaydın abi.
Takipçilerime seni, seninle, seninle anlatıyordum Vedat'cığım.
Şeker atmadım ben ona.
Hadi la, üç tane atmışsındır.
Yok atmadım, cebimde şeker.
Versene, şekersiz içilir mi?
Ne bileyim ne kadar atacağını.
Adamsın Vedat. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben Vedat'a çay alsam üç tane şekerini atar, karıştırır da getirir. Ayıp la Vedat'la. Şimdi diyecek ki buldun da bunu yiyorsun diyecek. <laughs> Çakmağı versene Vedat'cığım.
Abi benim çakmam nereye gitti ya?
Benim evde çok şey var kardeş, çakmak var.
Şunun için benimki ya. Şu benim sigaram değil mi? Benimki. Ee,
Şurada bir paket daha var la, şundan. Yok o da boşmuş.
yok mu onun içinde?
Yok o da boş.
Boş paketleri ne yapıyorsun arabada? Çeyizine mi saklıyorsun abi ya?
La kardeş ayıp olur la oraya.
Ya.
Evet dostlar, Vedat'ı görüyorsunuz değil mi? Ayıp yatakta olur dedi, sigara paketlerini yere attı. Şimdi bunu bir linç edin abi. Bu böyle olmaz. Ayıp la Vedat'la. Çevreyi kirlettin kardeş.
Çevreyi kirletmiyorum ben. Tesisin dibine attım. Çevre...
Biz de sıcak sıcak bir yayla çorbası içtik. Buradan da yayla Berkan'la Ramazan'a selamlar. Onların da kulakları çınladı vesileyle.
Dostlar.
O neydi lan?
Bizim Zafer abi şey söylüyor la güzel. Dostlar.
Hadi devam et hadi.
Evet dostlar, zamanın herkese günaydınlar. Vedat'la beraber çorbamızı içtik. Arkadaşlar şu an İzmit'teyiz. Kocaeli İzmit'te. Artık İstanbul'a doğru yaklaştık. Sıfır aracımızı adresine, müşterimize teslim edeceğiz dostlar. Gece videoyu açtığımda söylediğim gibi bugün mazota iki T L daha zam geliyormuş arkadaşlar. Şu TikTok'ta meşhur bir pompacı vardı. Hep haber veriyordu. Arkadaşlar bu gece yarısından sonra mazota zam geliyor. O şekilde dedim ben de bir haber vereyim Vedat'cığım. iki lira Vedat'cığım, sen ne diyorsun bu işe?
Çok güzel diyor.
iki lira. Vay yavrum vay.
Evet. Hatta beş lira olsun.
yirmi beş lira olacak mazot.
Çok güzel.
Gemilere bak la. Bu kadar gemi mazotu nasıl yetiştiriyor la Vedat? He?
Bunlara ucuz ucuz.
Bunlara ucuz mu veriliyor?
Evet.
Niye, bunların özelliği ne la kardeş?
Bilmiyorum, bunlara ucuz veriliyor.
Allah Allah. Kaşkayı. Evet dostlar, mazot harbiden belimizi büktü. Yani müşteriye fiyat veremiyorduk. Utana utana fiyat veriyorduk. Maalesef aynı şekilde gene utana utana fiyat vermeye devam edeceğiz. Yok abi, zaten ee, kazandığımız parayı mazot götürüyor. Eskisi gibi para falan kazanılmıyor bu işten. Ya onun için şimdiden söyleyeyim yani. Hani yorumlarda yazıyorsunuz ya, abi biz de bu işe girsek para kazanabilir miyiz diye diyen arkadaşlar vardı. Özelden yazanlar vardı, arayanlar vardı. Girmeyin arkadaşlar. Şu ortamda bu iş artık yapılmaz. Yapılmaz. Kazandığın parayı da zaten mazota veriyorsun. Mazotun yanında lastiğin oluyor, bakımın oluyor, bilmem neyin oluyor. O da yalan oluyor.
Vedat, şu an sana deseler ki geleceğe dönüş makinesi olsa, deseler ki Vedat Dağdelen seni bin dokuz yüz yetmiş sekize götürelim mi deseler, sen ne yani gitmek ister misin?
İstemem.
Niye?
Şimdiki zaman daha güzel.
Sen kaçlısın veya Vedat?
seksen beşte.
seksen beşli miydin? Deseler ki doksan yılına geri seni şey yapalım. He? Gene gitmezsin. Niye?
Teknolojiyi seviyorum.
Yani hayatına şey veremez misin yön? Ulan teknolojiyi seviyorum diyorsun da sen seksen beşlisin. Telefonlar doksan dokuzda çıktı. Hadi iki binde. seksen beş, doksan beş, iki bin. Sen on beş yaşındayken zaten telefonlar çıkmış Vedat. Daha neyin şeyinden bahsediyorsun?
Şimdiki telefon o zamanki telefon bir mi?
Olsun kardeş, gene alo malo diyor mu? Büyük nimet. Vedat'cığım. Sadullah abiye desem ki bin dokuz yüz sekseni seni götüreyim mi desem hemen zıplar gelir o. Vedat şu denizin güzelliğine bak la. Karşı şeritte olsaydık kesin dururdum şurada. Şöyle denize bakarak bir sigara molası verirdik he Vedat.
Evet abi. O zaman sigara yakak.
O zaman manzaraya karşı devam ki. Yak bakalım. Evet dostlar, an itibariyle saat e, dokuz arkadaşlar. İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Abimizin attığı konuma geldik. Şimdi B M W A yedi marka aracımızı indireceğiz Vedat'cığımla beraber.
B M W A yedi.
Hep <laughs>
<laughs>
kahvaltı yapmadık ya ondan arkadaşlar. <laughs> Audi A yedi marka aracımızı indireceğiz. Buradan artık Vedat'cığımla beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Ee, muavinim Vedat'cığımla beraber
Maşallah maşallah.
güzel bir kahvaltının ardından da artık dönüş işine bakacağız. Ondan sonra artık
Muavin mi ben patronum la, hayırdır la, ne muavini la.
bugün benim muavinimsin kardeş.
Yok.
Patronculuk yok. Bizde abi kardeş vardır. Patronculuk yoktur. Bugün benim muavinim sağ kolum. Yanımda oturduğu için Vedat'cığım sağ olsun, muhabbete de, de geldik arkadaşlar. Ya yanında birisi olunca her zaman için iyi oluyor tabii. Hani tek başına olunca hani bir yere kadar bir müzik dinliyorsun ama öbür türlü yanında biri olduğu zaman abi muhabbete de, de geliyorsun abi. Yol daha çabuk bitiyor yani. Zaman daha çabuk geçiyor. Şöyle burası nereydi la Vedat?
Kadıköy.
Ha şöyle Kadıköy'e geldik arkadaşlar. Şurada katlı otopark var asansörlü. Şöyle sağ şeride çektik. Abimizi bekliyoruz bakalım inşallah.
Evet dostlar, aracımızı indirdik. Vedat'la beraber güzel bir kahvaltının ardından dönüş işine bakıyoruz. Bir iki yere bir fiyat verdik de bekliyoruz. Şöyle bir sahil kenarına bir gelelim dedik arkadaşlar. Şöyle bir sahile geldik. on numara mekan. Kediler mediler var la burada Vedat. Bayağı bir kedi var la. Ama manzara muhteşem. Vedat'cığım şurada bir çay mı içsek ki? Ha?
Ben orada çayın parası olsa ödüm kopar.
Vay be. Manzaraya bakar mısın? On numara. Ne kadar çok deniz anası var la burada. Vedat. Vedat deniz analarına bak Vedat.
Abi ne lan tutuyorsun
Vedat deniz anaları var la.
İstanbul'un deniz
Tabii canım. Hep deniz anası var la şurada.
temizlemiyorlar biliyor musun?
Lan oğlum deniz kendi kendini zaten şey yapar da deniz ne yapsın kardeş? İnsan çok. Yakıt sallıyorlar, pislik sallıyorlar. Bak şu beyazları görüyor musun?
Hı.
Hep deniz anası onlar. Hep yavrular.
Ya sağ ol ya, bilmiyorduk ya.
Sen biliyor muydun sen? Bayramda geliyor musun şimdi tatile?
Abi bunlar yap, yapıştırdığı zaman, yapıştığı zaman
Oo, acayip şey yapıyor böyle. Hacı kaşındırıyor. Sen buranın denizini şeyle görecektin Vedat. Şu altmışlı yetmişli seneler var ya.
temiz miydi?
O zamanlar masmavi işte. Böyle ben resimlere bakıyorum da eskinin. Masmavi işte. Ama şu manzara Vedat paha biçilemez ya. Şuraya pazar günü ailenle geleceksin kardeş, kahvaltını yapacağım Vedat.
Şu manzara.
Şu karşı Vedat nasıl bir adala? Evler mevler var la orada. Neyle geçiyorlar ki oraya?
Oralar Yalova falandır abi.
Yok la ne Yalovası oğlum ya. Şura Anadolu yakası işte şöyle. Şura la şuraya kardeş. Bura İstanbul'a bağlıdır şura. Ha, karşılar belki Yalova'dadır da. <coughs> Ama şey, oraya vapurla mı geçiyorlar ki la? Vay be.
Gel ya bak var orada. Oturalım yer orada.
Oturalım mı?
Hı.
Lan YouTube'a çıkartma da bize.
Niye?
Çıkacağız, çıkacağız.
Yok, YouTube'a çıkmayalım ya.
Çıkalım çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Gözünü çıkaralım ya.
Evet.
Abi otoparkın ismini söyle, reklam yap.
Ha.
He, ne diyeyim, Özkan abinin, No, Nuri abinin otoparkı.
Yok. Nuri Özkan'dı.
He, Nuri abinin otoparkı. Evet dostlar, İstanbul'a geldik, aracımızı indirdik. Ee, araba çok pisti, bir benzinliğe girdik Vedat'la beraber. Aracımızı da yıkadık. Sağ olsun her zamanki gibi dönüş işimizi Nuri abiyle Özkan abimizin otoparkına geldik. Ee, dönüşümüzü gene doldurdular. Şimdi buradan Allah'ın izniyle inşallah araçlarımızı alacağız. Artık istikamet Ankara diyeceğiz. Nuri abim e, sağ olsun her seferinde bizi doldurur. Şey pardon, Özkan abim. Nuri abim de candır. O da sağ olsun ikidir bizi dolduruyor. Kardeşim daha Konya çoklusun değil mi sen?
Aynen öyle.
He, Konya çoklusu. Özkan abim de artık buradan topluyor, dağıtıyor, bir şeyler yapıyor. Şöyle zaten göstereyim. Ha, Vedat da burada. <laughs> Özkan abi bunlar hep abi gidiyor geliyor değil mi?
Aynen abi. Biz her yerine götürüyoruz, getiriyoruz.
Türkiye'nin her yerine zaten. Dudullu semtiydi değil mi abi burası?
Ferhat Paşa.
Ferhat Paşa.
Ha, Ferhat Paşa. Ferhat Paşa'ydı.
Ataşehir.
İşte buradan artık geliyor, dağılıyor. Şehir içine, şehir dışına.
Aynen.
Çoklular geliyor buradan yüklüyor. Tekler alıyor gidiyor. Sağ olsun Özkan abimiz de.
Müşterilerine söyle işte buraya bıraksınlar o otopark şoförü.
Öyle mi?
Abi canım reklamını yapsana abi adamlar.
O zaman ben tamam abi, o zaman ben abi telefon numarasını şöyle sağ üst köşeye ekleyeyim. Ee, Buradan her yere gidiyor değil mi abi?
Buradan bur, buradan Türkiye'nin her yerine araba gönderiyoruz biz. Çoklularla, teklilerle.
O zaman bazen beni abi arıyorlar. Hani abi İstanbul'da bir aracımız var, Antalya'ya gidecek falan diyorlar.
Buradan Türk
Türkiye'nin her yerine, Antalya olur, bilmem ne olur.
getiriyoruz, götürüyoruz.
Ee, burada otoparkta aracınızı gönül rahatlığıyla, kameralı sistem zaten. Ee, Nuri abimiz de burada devamlı. Hani güvenlikli sistem. Burada aracınızı çokluyla, tekliyle istediğiniz şekilde V I P olarak, hani çokluyla da olarak Antalya, Türkiye'nin her yeri, Konya, Ankara, Doğu tarafına da gidiyor.
seksen bir vilayet.
seksen bir vilayet arkadaşlar. Her yere gönderebilirsiniz. Hani bazen beni arıyorlar. Ben tekrar şöyle numarasını sağ üst köşeye ekleyeyim. Hani burayı ararsınız, aracınızı bırakırsınız. Buradan istediğiniz yere çokluyla, tekliyle gider arkadaşlar. Sizin söylemek istediğiniz abi bir şeyler var mı?
Canın sağlığı kardeşim.
Dostlar görüşmek üzere. Evet dostlar, iki aracımızı da aldık. Ee, biraz bekleyiş sancılı sürdü. Hani teslim yazısı, oradan oraya geç, oradan oraya geç. İkinciyi al.
Alo.
Ah, İstanbul'un akşam trafiğine kaldık arkadaşlar.
Selamünaleyküm abi.
Ama trafiği de atlattık inşallah.
Abi iki gün önce ben senden su istedim. Tamam gönderiyoruz dedin.
Bundan sonra şimdi şuradan otobana bağlanacağız.
İki gündür su gelmedi ya.
Otobandan sonra istikamet artık Ankara diyeceğiz arkadaşlar.
Evet abi.
İstanbul'u görüyorsunuz. Her taraf trafik abi.
Yok abi, evdeydi eşim, ben uzun yol şoförüyüm abi.
İstanbul, İstanbul.
Kadın dışarı çıkınca. Abi İstanbul'da para olsa yaşanır biliyor musun?
İstanbul'da para olsa nasıl yani Vedat'cığım?
Böyle deniz kenarı yakın bir evin olacak.
Çok paradır Vedat'cığım. Bizim gücümüz yetmez onlara.
İşte paran olsa diyoruz ya abi.
He. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, otobandayız arkadaşlar. Vedat'la beraber her zamanki gibi yayla dinlenme tesislerine geldik. Dedik burada bir yemek yiyelim. Ee, inşallah gece on iki gibi, en geç bir gibi Ankara'da olacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Şu şekilde güvenlik önlemlerimizi aldık gene, stoplarımızı. Arabamız A üç sedan. İkisi de arkadaşlar hasarlı araba bunların. <coughs> Tabi ihaleden alınmış arabalar. Airbag'leri açmış arabalar. Şimdi bunları Ankara'ya, yuvaya götüreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra inşallah istikamet evimiz diyeceğiz. Sabah ola, hayır ola arkadaşlar. Tamamız Vedat'cığım. Ben de kapanış, kapanış çekiyordum videoyu. Yemeğimizi yedik dedim Vedat'la.
Evet abi, yemeğimizi yedik. Şimdi yola devam.
Kazasız belasız inşallah istikamet Ankara diyeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ondan sonra gidiyoruz. Dostlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.